Bir zamanlar uzak bir krallıkta sevgi dolu bir kral ve kraliçe yaşarmış. Ancak krallığın hemen yanındaki ormanda kötü kalpli bir cadı yaşarmış. Cadı, genç prenses Rapunzel'i lanetlemiş ve onu kuleye hapsederek dış dünyadan uzaklaştırmış. Rapunzel uzun sarı saçlarıyla ünlüydü. Onun saçları o kadar uzundu ki kulede hapis olduğu yerden dışarı çıkıp aşağıdaki dünyayı görebiliyordu. Kral ve kraliçe sevgili kızlarını özledikleri için her gün kuleye bakıp üzülüyorlardı. Bir gün genç ve cesur bir prens olan Ferdinand, ormanın derinliklerinde dolaşırken Rapunzel'in güzel şarkılarını duydu. Şarkılar ormanda kaybolan prensi tılsımlı bir şekilde kuleye yönlendirdi. Ferdinand, Rapunzel'in kulede hapsolduğunu fark ettiğinde hemen ona yardım etmeye karar verdi. Ancak kuleye nasıl çıkacağını bilemeyen Ferdinand, bir süre düşündükten sonra tırmanma konusunda uzman olan bir grup kuş çağırdı. Bu kuşlar Ferdinand'ı Rapunzel'in penceresine kadar taşıdı. Genç prens ve Rapunzel birbirlerine ilk bakışta aşık oldular. Ferdinand, Rapunzel'i kurtarmak için cesurca cadıyla savaştı. Ancak cadı ona büyülerle karşılık verdi. Ancak Ferdinand'ın içindeki sevgi ve cesaret cadının karanlık güçlerini yenebildi. Cadı öfkesinden dolayı kayboldu ve artık Rapunzel ve Ferdinand'ın mutlu bir şekilde yaşayabileceği hiçbir yerde bulunamadı. Rapunzel ailesiyle yeniden bir araya geldi ve krallık sevinçle dolup taştı. Ferdinand ve Rapunzel aşkları sayesinde krallığına huzur ve mutluluk getirdi. Rapunzel uzun saçlarına veda edip kısa saçlarına geçse de aşk ve cesaret dolu kalpleri onları sonsuza kadar birbirine bağlı kıldı. Ve böylece Rapunzel'in hikayesi sevgi, cesaret ve inançla dolu bir masal olarak krallıkta kuşaktan kuşağa anlatılmaya devam etti. Rapunzel ve Ferdinand'ın mutlu bir şekilde evlendikleri gün, krallık büyük bir şölen düzenledi. Krallığın dört bir yanından gelen misafirler, sevgi ve barış içinde yaşayan bu genç çifti kutlamak için bir araya geldi. Gecenin ilerleyen saatlerinde masal anlatıcısı ortaya çıktı ve Rapunzel'in öyküsünü bir kez daha anlattı. Ancak krallığın huzuru uzun sürmedi. Bir gece krallığın dışındaki ormanlardan gelen esrarengiz bir karanlık, krallığı sarhoş eden güzellikleri tehdit etmeye başladı. Krallık bu karanlığın kökenini bulmak için seferber oldu. Ancak sorunun çözümü konusunda bir çıkış yolu bulunamıyordu.
Rapunzel ve Ferdinand krallıklarını kurtarmak için bir araya gelmeye karar verdiler. Onların içsel güçleri, sevgi ve cesaretleri krallıklarına geri dönüş yolunu aydınlatan tek ışık oldu. Birlikte ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Ormanda bir zamanlar cadı tarafından lanetlenen yerlilerle karşılaştılar. Bu lanet ormanda yaşayan tüm varlıkları kötü bir şekilde etkilemişti. Rapunzel ve Ferdinand içlerindeki sevgi ve umutla ormanın tılsımını kırmak için çabaladılar. Birçok zorlu sınavdan geçtikten sonra Rapunzel ve Ferdinand ormanın kalbinde eski bir tapınağa ulaştılar. Tapınak, bir zamanlar ormanın koruyucusu olan eski bir büyücü tarafından inşa edilmişti. Büyücü içsel gücün ve sevginin büyük bir kudret olduğunu biliyordu. Rapunzel ve Ferdinand, tapınakta buldukları eski bir kitaptan ormanı kurtarmak için gereken büyüyü öğrendiler. Ancak büyüyü yapabilmek için krallıklarını gerçekten seven insanların kalplerinden gelen içsel güce ihtiyaçları vardı. Kral ve kraliçe, diğer krallıklardan gelen sevgi dolu insanlarla bir araya gelerek ormanın karanlığını dağıtmak için birleştiler. Toplanan bu güç Rapunzel ve Ferdinand'ın kullandığı büyüye eklendi. Büyü ormanı saran karanlığı yok etti ve doğanın eski güzelliklerini geri getirdi. Krallık bu mucizevi olayın ardından daha da güçlendi ve Rapunzel ile Ferdinand krallıklarını sevgi ve dayanışma içinde yönetmeye devam ettiler. Ve böylece Rapunzel ve Ferdinand'ın hikayesi sadece kendi aşklarını değil, aynı zamanda içsel güçlerini ve sevgiyi kullanarak başkalarına yardım etme güçlerini de keşfettikleri bir destan haline geldi. Krallık bu güzel çiftin liderliğinde uzun yıllar boyunca huzur ve refah içinde yaşadı.